Evet, piyasanın yeşile büründüğü, Bitcoin'in yeni zirvesini yaptığı ve yeni zirveler yapacağının sinyallerini verdiği güzel bir cumartesi gününden herkese selamlar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bitcoin, Ethereum analizi yapacağız. Cardano çok konuşuluyor biliyorsunuz. Grubumuzda da çok fazla Cardano sevdalısı var. O yüzden adanın da gidişatı hakkında fikirlerimi belirteceğim ve sonrasında da sizin çok sevdiğiniz altcoin sepetimizi paylaşacağım sizlerle. Ama bu altcoin sepetinde bir farklılık var. Sadece iki tane altcoin paylaşacağım. Diğer paylaşacağım 5 proje NFT projeleri. NFT ile alakalı da bir video paylaşacağımın sözünü Telegram grubumuzda vermiştim. Bu videoda da NFT nedir, nasıl bir şeydir, yani bu nereden çıktı bu NFT furyası, bunlardan bahsedeceğim ve dediğim gibi 5 tane çok güzel NFT projesini sizlerle paylaşacağım. Bunlardan 2 tanesine kendim de yatırım yaptım. Hatta Telegram grubumuzdan da paylaşmıştım. Diğer üçünü de bu videoyu hazırlarken keşfettim ve umarım ilerleyen zamanlarda bu 5 NFT'den de çok güzel kar edeceğimizi düşünüyorum. Uzun bir video olacak muhtemelen. O yüzden çayınızı kahvenizi hazırlayın ve intromuzu izleyip hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, tekrardan videomuza hoş geldiniz. Bir önceki altcoin sepetimizi 5 gün önce yapmıştık. Sonrasında 3 gün önce o altcoin'leri değerlendirmiştik. Gerçekten neredeyse hepsinden kar durumundayız. Hatta bazılarından %200'e varan karlarımız var. Değerlendiren herkesi tebrik ederim. Ek olarak OKEx borsasının da 45 dolar ödüllü kampanyasıyla ödül kazanan birçok arkadaşımız var. Bu ayın başında da katıldıysanız 15 Mart'tan itibaren 7 iş günü içerisinde OKEx ödülleri dağıtılmaya başlanacak. Eğer hala katılmadıysanız OKEx kampanyasına da katılmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi videoyu daha fazla uzatmadan hızlı bir şekilde CoinMarketCap ekranımızdan genel verilere bir göz atalım. Şimdi kripto paraların toplam market cap'i, piyasa değeri 1.8 trilyon dolar arkadaşlar. Bunun 1.116 trilyon doları Bitcoin'de ve dominans seviyemizde %62'nin üzerinde. Şöyle şimdi Bitcoin grafiğine baktığımız zaman biliyorsunuz buralarda ciddi bir altcoin'lere de zarar vermişti. Bu düşüşüyle bayağı birçok yatırımcıyı çok korkutmuştu. Ama 44.000 dolar seviyeleri ve 46-48 bin dolar seviyeleri birçok kez güzel bir şekilde destek olarak çalıştı. 52 bin ve 56 bin dolar seviyelerinde dirençlerimiz vardı. Hatta şunları da desteğe çevirelim. Zaten 56 bin dolar seviyesi de şu son zamanlarda çok kez destek olarak çalıştı. Şöyle bakabiliriz. Bir önceki zirvesi olan 58 bin dolar seviyelerine çıktıktan sonra birçoğumuzun beklediği düzeltmesini şöyle ufak çaplı yaptı. Sadece 56 bin dolar seviyelerinden şöyle birkaç kez mum atarak tekrardan bir önceki zirvesine çıktı. Ve şu anda o zirvenin de üzerinde olduğunu, 60 bin doların üzerine çıktıktan sonra şu anda 59.600 dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ben şu tabloya baktığım zaman Bitcoin'den yeni hedefler bekliyorum. İlk beklentim 70 bin dolar seviyeleri. Sonrasında da zaten 90 bin ve 120 bin dolar hedeflerimiz var. Öncesinde şuralardan tekrardan bir 56 bin veya 52 bin dolar seviyelerine kadar ciddi düzeltmeler görebiliriz. Ama şimdilik olumsuz bir senaryo olmadığını söylemek istiyorum. Ethereum'un Tether grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar Şu şekilde bir grafik görüyoruz. Çizdiğimiz destek ve dirençlerin böyle milimetrik olarak çalıştığını görebilirsiniz. Özellikle 1720 dolar seviyelerine çizdiğimiz destek bölgemiz defalarca kez, hatta şöyle yakından bakalım, defalarca kez milimetrik olarak çalıştı. O yüzden bu desteğin güzel bir destek olduğunu düşünebiliriz. Bir üstteki direncimiz olan 1870 dolar seviyelerinin de şöyle iki kez üzerine çıkıldığını ama hala altında olduğumuzu görüyoruz. Ethereum'dan da benim beklentim her zaman zaten 2000 dolarların üzerine çıkıp artık buralarda tutunup 2500 dolarlara kadar çıkması. Bitcoin'in şöyle güzel yeni bir zirve yaptıktan sonra biraz yatay seyretmesi sonucu öncelikle Ethereum'un sonrasında da diğer altcoin'lerin çok güzel seviyelere çıkacağını düşünüyorum. Şimdi altcoin sepetimizde veya diğer sepette olmamasına rağmen Cardano'dan da bahsedeceğim. Şimdi Cardano'nun şu seviyelere çıktıktan sonra buralarda alım yapmanın çok riskli olduğunu çok kez söylemiştim. Buralardan şu seviyelere düştüğü zaman altcoin sepetimizde de paylaşmıştım. Hani 1.1 dolar seviyeleri bence Cardano için güzel bir alım seviyesi olarak paylaşmıştım. Çünkü bir önceki zirvemiz olan şu seviyelere gelmesi benim için tekrar bir yükseliş olabileceği sinyalini veriyordu. Şu anki durumuna baktığımız zaman maalesef ki bu seviyelerin altına da düştüğünü ve şurada 1.06 dolar seviyelerine çizdiğimiz desteğin altına da kırdığını görüyoruz. Hatta şuradaki mumun fitiline bakarsanız 0.97 dolar seviyesindeki desteğimize de bir iğne atıp buradan güzel bir red yedi ve şu anda 1.12 dolar seviyelerine çıkmış durumda tekrardan. Şu anda hala adadan beklentim aynı durumda arkadaşlar. İlk direncimiz 1.20 direnci, sonrasında da 1.32 ve 1.38 dolar seviyelerinde bir diğer direncimiz var. Sonrasında da bir önceki direncimizin kırılabileceğini düşünüyorum. Her neyse, genel piyasa değerlendirmemiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz NFT nedir? İncelemenizi önereceğim NFT projeleri hangileri? Bunları da anlatmaya başlamadan önce iki tane altcoin'den bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Nemcoin'in XM, yani XM şeklinde yazılan Nemcoin'in bir airdrop'u vardı arkadaşlar. Bu airdrop'la beraber çok fazla alım oldu. Yani çok fazla yatırımcı girdi ve fiyatı gerçekten güzel seviyelere kadar çıktı. Şuradan bakarsak şöyle 0.36 dolar seviyelerinden 0.86'lara kadar çıktı. Ama ben her zaman söylüyorum, bu şekilde airdrop haberiyle veya listelenme haberiyle yükselen coinlere karşı dikkatli olmak lazım. Bu tarz coinler o haberle beraber yükselir ama o airdrop veya listelenme günü geldiği zaman satış baskısı yiyeceğinden dolayı düzeltme yaşayabilir. NEM'de maalesef bu düzeltme çok ciddi oldu. Şöyle bir bakalım. Şuraya kadar ölçtüğümüz zaman %60'tan fazla bir düzeltme yediğini görüyoruz. O yüzden ben NEM'in şu anda tekrar alınabilecek seviyelere geldiğini düşünüyorum. Hatta Telegram kanalımızdan da NEM Coin'den ufak bir alım yapacağımı paylaşmıştım geçtiğimiz günlerde.
0.37 dolardan Nemcoin almıştım. Sonra şu seviyelere düştü. 0.33 dolar desteğimize geldiği anda tekrar bir alım daha yaptım. Şu anda Nemcoin'den de kar durumundayım ama benim Nem'den beklentim daha yüksek seviyeler. Şu satış baskısını zaten şu anda attığını düşünüyorum. Buralardan yeni yatırımcı girecektir. Yani çok yüksek ihtimalle Nemcoin öncelikle 0.43 dolar direncini, sonrasında da 0.58 direnç bölgesini kırdıktan sonra en azından bir önceki zirveleri olan şu seviyelere çıkabileceğini düşünüyorum. Benim Nemcoin'den kısa vadeli beklentim en azından 0.58 doların üzerine çıkması ki şu anki fiyatına göre de şu seviyeler bile %55'lik bir kar bırakır ve ufak ufak da olsa Nemcoin'den alım yaptığımı söylemek istiyorum. Ve diğer bahsetmek istediğim coin'imiz Stellar arkadaşlar. XLM veya XLM de diyebilirsiniz. Kısaltması XLM şeklinde borsalarda bulabilirsiniz. Bu arada hem Nemcoin'i hem de XLM coin'i Binance borsası üzerinden alabilirsiniz. Bu durumda Binance borsasına kayıt olmak isterseniz açıklama kısmında komisyon indirimli Binance kayıt linkimiz var. O link üzerinden kayıt olduğunuz takdirde komisyon indirimi kazanmış oluyorsunuz. Ömür boyu ödeyeceğiniz komisyonlardan güzel bir indirim yakalarsınız. Bu şekilde daha karlı işlemler yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi XLM'e baktığımız zaman şu seviyelere çıktıktan sonra 0.60 gibi güzel bir seviyeye çıktıktan sonra ciddi bir düzeltmeydi arkadaşlar. En son yani şuradaki iğneyi bile görüyorsunuz. 0.32 dolar bölgesindeki direncimiz güzel bir şekilde çalışmış. Buradan reddedikten sonra 0.43 dolar seviyelerindeki dirençten de geri dönmüş. Şu anki fiyatına baktığımız zaman 0.40 dolar seviyelerinde, yani bu destekle direnç arasında böyle bir süre daha yatay seyredebilir ama sonrasında da benim beklentim yukarı yönlü hareket etmesi. Şimdi dilerseniz gelin NFT token nedir? Yani NFT nereden çıktı? Bu furya nereden başladı? Sizlerle bunu biraz konuşalım. NFT arkadaşlar Non-Fungible Token açılımı İngilizcesi bu şekilde. Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman da değiştirilemez token anlamına geliyor. Yani şu şekilde açıklayabilirim. Biliyorsunuz sanat eserleri veya işte ne bileyim bir futbolcunun, sanatçının bir imzası çok değerli. Yani hayranları tarafından çok değer verilebiliyor. Veya bir tabloya, bir kolyeye atıyorum veya ne bileyim farklı bir heykele çok fazla para ödenebiliyor. Bunların dijitalleştirilmiş hali olarak böyle hızlı bir anlatım yapabilirim. Biliyorsunuz blockchain'i güvenilir kılan şey blokların ard arda zincir şeklinde birbirine bağlanması. Zaten blockchain'in de Türkçesi blok zinciri ve bu blockchain'deki her bir bloğun değiştirilememe sebebi hepsinin zincir şeklinde birbirine bağlı olması. NFT'ler de böyle insanların değer verebileceği, böyle koleksiyon olarak biriktirebileceği bazı sanat ürünü olabilir, farklı bir ses kaydı, bir görüntü olabilir, bir video olabilir. Bunların blockchain üzerinden değiştirilemez şekilde oluşturulması, bir kripto paraya çevrilmesi ve sonrasında artık satılması Olmasıyla oluşuyor. Yani NFT demek bu demek arkadaşlar. Ve NFT'nin şu anda en çok konuşulan haberlerinden birisi, biliyorsunuz Jack Dorsey Twitter'ın kurucusu ve ilk tweetini, Twitter'da attığı ilk tweet'i NFT olarak satışa sundu ve 2,5 milyon dolara satıldı arkadaşlar. Şöyle Türkçe'ye çevirelim. Şimdi aşağı indiğimiz zaman bu varlıkların mülkiyeti Bitcoin ve diğer kripto para birimlerini destekleyen ağlara benzer bir dijital defter olan bir blok zincirine kaydedilir. Yani burada Jack Reis'in bu tweet'i blockchain'de kaydedildi ve NFT olarak bunu burada Sina Estavi adlı abimize satılmış arkadaşlar. Yani NFT'ler bu şekilde oluşuyor. Ünlü sanatçıların bir ses kaydı olur, bir futbolcunun, ünlü bir kişinin ya bir imzasının görüntüsü olabilir veya farklı farklı birçok haber var NFT'lerle alakalı. Yine bu NFT'lerle ilgili habere bir diğer örnek nyan cat arkadaşlar. Nyan cat bu şekilde bir GIF. Zamanında çok viral olmuş, çok fazla paylaşılmış ve yani herkesin dilinde olan bir GIF'ti. Bu GIF de NFT'ye çevrilerek çok ciddi meblağlara satıldı. Yani bu şekilde bir furya başlamışken NFT piyasasına girmemek gerçekten çok mantıksız olur. Ben de o yüzden NFT'yi bu şekilde açıkladıktan sonra NFT projelere nasıl yatırım yapılır ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar, CoinMarketCap üzerinde biliyorsunuz kripto para piyasasına dair çok geniş kapsamlı verilere ulaşabiliyoruz. Şimdi ana sayfaya geldik, coinmarketcap.com sayfasına geldik. Burada cryptocurrencies var, DeFi projeleri var. Yanında NFT, Polkadot ekosistemi ve Binance Smart Chain ekosistemi var. Burada NFT'ye tıkladığınız zaman NFT projelerine bir dakika, NFT projelerine bu şekilde listeli bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Aşağı iniyorum, toplamda 79 tane NFT projesi listeleniyor CoinMarketCap üzerinde. Ve gördüğünüz üzere hepsi şu anda değerlenmiş durumda ve inanın bana, yani benim düşüncem tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil ama zamanla hepsinin daha da yüksek seviyelere çıkacağını ben düşünüyorum. O yüzden de zaten bu videoyu çekiyorum. Bu NFT sepetimizde 5 tane kripto parayı sizlerle paylaşacağım. Bunlardan bazıları Binance üzerinde listeleniyor. Bazıları Gate.io borsasında listeleniyor. Hem Binance'in hem Gate.io'nun komisyon indirimli referans linkleri açıklama ve yorum kısmında mevcut. O linkler üzerinden kayıt olursanız komisyon indirimi yakalarsınız. Yani bu da ömür boyu daha az komisyon ödemenize yarar. O yüzden kesinlikle o linklerle kayıt olmanızı tavsiye ederim. Şimdi en üstte baktığımız zaman Theta, Enjin'i zaten duymuşsunuzdur. Mana, Flow, işte Chromia'yı zaten duymuşsunuzdur veya Origin'i. Şimdi peki bu kadar yani 80, yaklaşık 80 tane NFT projesi varken bizler hangilerine yatırım yapalım? Şimdi burada benim tavsiyem, eğer vaktiniz varsa şöyle en yükseğe 7 günde en çok yükselenleri şöyle açın. En çok yükselenlere yatırım yapmayın arkadaşlar. Yani şöyle bir şey olabilir. Şimdi Chiliz mesela 75 cent. Bu gidip 1,5 dolar da olabilir, 2 dolar da olabilir. Ama sizin burada 2 kat 3 kat kar edeceğim derken uzun süre beklemek zorunda kalabilirsiniz. Belki de zarar edebilirsiniz. Veya Chromia'ya bu şekilde yatırım yaparsanız zaten 7 günde 8 kat artmışken daha da artma ihtimali elbette var ama diğerlerine göre düşük. Şimdi bu demek değil ki bunları eleyin, en aşağı inin, en az yükselenlere yatırım yapın. Yani böyle bir şey yok tabii ki. Yükselmiş olanlara da yatırım yapılabilir ama yine de benim tavsiyem şuradakilere, en azından ilk sıralardakilere biraz biraz daha temkinli yaklaşın. Aşağı indiğim zaman şimdi ben size 5 tane NFT projesi paylaşacağım. Hepsinin de projelerine böyle üstünkörü bir değineceğim. Yatırım yapmak isterseniz lütfen ama lütfen benim söylememle yatırım yapmayın. Benim paylaştıklarımı gidin bir de kendiniz inceleyin. Sonrasında eğer hoş gelirse, yani severseniz yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak benim yatırım yapacağım ve sizlerle paylaşmak istediğim coin NFT projesi Rarible arkadaşlar. Telaffuzu da biraz zor. Peki Rarible neden tavsiye ediyorum ve hani neden kendim yatırım yapacağım? Öncelikle ona bir değineyim. Şimdi şu anki değeri yaklaşık 31,5 dolar. Toplam arzı, yani şu anki arzı 25 milyon ve şu an dolaşımdaki piyasadaki arzı 855 bin. Yani gerçekten çok düşük arkadaşlar. Dolaşımdaki arzı çok düşük, toplam arzı çok düşük. Fiyatına göre bence gayet güzel seviyelerde. Fiyat grafiğine baktığımız zaman zaten yeterince yükselmiş durumda. Ama ben bu NFT furyasının daha da devam etmesi durumunda en azından 2021 sonuna kadar bu NFT'lerin daha da katlanarak yükseleceğini düşünüyorum. Peki Rarible nedir? Şimdi buradan web sitesine tıkladığım zaman ulaştığım site Rarible'ın kendi web sitesi arkadaşlar. Bu site üzerinden farklı NFT'lere ulaşabiliyorsunuz ve daha da garip yanı sizler de bu site üzerinden kendi NFT'lerinizi oluşturabiliyorsunuz. Şimdi internetim yavaş, sitem yavaş bilemedim ama şöyle bir yenileyim. Tamam, ulaştık. Şimdi burada tekrardan bir Türkçe'ye çevirelim. Şimdi burada sitenin çok farklı şeyleri var arkadaşlar. Yani çok farklı yönleri var. Buraya geldiğiniz zaman mesela benim en çok dikkatimi çeken şey şuydu. Sağ üstteki oluşturmak, yani create butonundan kendi NFT'nizi oluşturabiliyorsunuz. Burada tekli veya çoklu bir şekilde tıklayıp burada işte alış fiyatını belirleyip buraya bir PNG, GIF, bir video MP4 veya MP3 yükleyip kendi NFT'nizi oluşturabiliyorsunuz ve bunu satışa sunabiliyorsunuz. Gerçekten yani çok güzel bir şey. Hani ben şu anlık tabii ki düşünmüyorum. Hani kendimle alakalı oluşturabileceğim bir NFT yok ama bu site üzerinden NFT'ler oluşturulabilir ve zaman içerisinde belki de çok güzel yerlere gelinebilir. Şimdi böyle bir proje varken, böyle bir web site varken bu projenin bir de kendi token'ı olan Rarible token'ın güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Peki hangi kripto para borsalarında var diye baktığımda burada maalesef ki Binance, Huobi, OKEx gibi büyük borsalar yok. Aslında bu kısmen güzel de bir şey. Çünkü zamanla Rarible token oralarda da listelenirse daha da güzel yerlere gelebilir. Peki hangi borsalarda var? Burada gördüğüm üzere Gate.io'da var, Hotbit'te var. Gate.io biliyorsunuz daha önce de tavsiye etmiştim.
Güzel bir borsa. Komisyon indirimli referans linki açıklama kısmında mevcut. Kayıt olduktan sonra KYC yapmanıza gerek yok. Alım satım yaparken KYC yapmayabilirsiniz ama çekim yaparken KYC istiyor. Alım satımı da buradaki trade ekranından spot trading kısmına gelirsiniz ve burada arama kısmından Rari yazdığınız zaman Rari USDT paritesi üzerinden alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani şuradaki fiyat grafiğini zaten görüyorsunuz. Şunu şöyle bir günlük yapalım. Günlük grafiğe baktığınız zaman yani şu yükseliş gerçekten çok güzel. Biliyorsunuz ben yükselen coinlere girmem ama hani şu şekilde yükselmiş bir coin'in projesi de dolu bir projesi varsa, güzel bir projesi varsa ben bu fiyatların uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden Rarible'ın güzel bir NFT projesi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer NFT projemiz olan SLP'yi sizlerle paylaşmak istiyorum. Small Love Potion arkadaşlar, açılımı bu şekilde, kısaltması da SLP. Hangi borsalarda var? Öncelikle bir ona bakalım. Binance borsası üzerinden Ethereum ile alabiliyorsunuz. Yani diyelim cüzdanınızda USDT var, Tether var. Tether'le öncelikle Ethereum alacaksınız. Sonrasında cüzdanınızdaki Ethereum'la SLP alabilirsiniz. Buradan toplam arzına, total supply'ına baktığımız zaman yaklaşık 45.7 milyon arzı var. Dolaşımdaki arzı da 22,6 milyon. Şu anki fiyatı gerçekten çok düşük. 0.076 dolarlar. Bence hani çok düşük fiyatlar. Şu anki hacmi de oldukça güzel. Piyasadaki sıralaması 1149. sırada. Şöyle fiyatına da bir inelim. Fiyatının da zamanında şu anki fiyatlarının üzerine çıktığını görüyorum. Yani bundan Ağustos 2020'de bile güzel seviyelere çıkmış. O yüzden SLP'ye ben güzel bir miktar yatırım yaptım ve uzun vadeli olarak tutmayı düşünüyorum. Şöyle en azından bir 5x yapmadan da satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bunun da aynı şekilde projesini şuradan inceleyebilirsiniz. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bu şekilde oyunlaştırılmış bir projesi var. Bilgisayarınıza indirip böyle Ethereum cüzdanınızı da bağlayıp oyunla güzel etkinliklere katılabilirsiniz. Yani çok detaylı anlatmak istemiyorum. Eğer yatırım yapmak isterseniz CoinMarketCap üzerinden gelip buradan inceleyebilirsiniz. Sosyal medya hesapları üzerinden de değerli bilgilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer projemiz TVK. TVK'yı zaten Telegram grubumuzdan, kanalımızdan da Twitter hesabımdan da paylaştım. 0.070 dolar civarlarından aldım. Şu anda bile %25'lik, %30'luk bir kar bırakmış durumda. Yani şu yükselişi zaten görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel yükseldi. Şimdi TVK'yı paylaşsam mı diye bir kararsız kaldım, tereddüt ettim. Çünkü hani zaten yükselmiş durumda. Total supply'ı 1,2 milyar ve hani daha iyi yerlere çıkabilir mi emin değilim. Ama yine de en azından şöyle 1 dolar üstüne çıkabileceğini düşünüyorum. TVK'ya yatırım yapacaksanız bile böyle çok ciddi seviyelerle girmeyin arkadaşlar. Bütçenizin çok az bir kısmıyla girin. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum ama hani girecekseniz bile az girin. Çünkü bu listede en az yükselebilecek coinlerden birisi bence TVK. O yüzden listede yer vermek istesem de çok fazla yatırım yapmamanız konusunda böyle net bir şekilde uyarmak istiyorum. TVK'nın da web sitesine girdiğimiz zaman Şu şekilde böyle farklı NFT'lerin satılabildiği bir platform. Türkçe'ye çevirelim. Burada dünyanın ilk sürükleyici dijital koleksiyon platformu yazmışlar. Pazar yerinden burada çeşitli işte oyun ürünleri, oyun karakterlerinin farklı NFT'leştirilmiş görselleri vesaire burada yer alıyor ve gerçekten de ciddi meblağlara satılıyor. Yani şurada 2000 dolar değerinde bir Phoenix botu var mesela. Hani TVK olarak güzel bir proje, güzel bir token. O yüzden ben bu token'a yatırım yaptım. Güzel yerlere de çıktı. Ama dediğim gibi şu an güzel seviyelerde, yani yükselmiş durumda. O yüzden temkinli yaklaşmakta yarar var. Bir diğer NFT projemiz Bondly arkadaşlar veya Bondly. Telaffuzunu tam olarak kestiremedim. Şimdi Bondly'nin özelliği şu. Bondly hem bir NFT projesi hem de DeFi projesi ve daha da güzeli Binance Smart Chain ağı üzerinde çalışıyor. DOT ekosistemi de var. Yani çok dolu bir proje. Hani gerçekten güzel yerlere gelebilecek. Buradaki toplam arzına da baktığım zaman 983 milyon. Şu anda dolaşımdaki arzı da 100 milyon. Peki hangi borsalarda var? Şöyle bir hızlıca bakalım. Şu anda Gate.io borsasında veya Hotbit borsasından alabilirsiniz. Dediğim gibi Gate.io borsasına açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Güzel ve güvenilir bir borsa. Aynı TVK gibi farklı NFT'lere yatırım yapabiliyorsunuz. Farklı coinler, tokenlar satın alabiliyorsunuz. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir diğer NFT projemiz GSwap arkadaşlar. Pardon, yazamadım. Şöyle düzeltelim. GameSwap yani GSwap olarak borsalarda bulabilirsiniz. Bu da güzel bir NFT projesi ve farming imkanı da sağlıyor. Şu şekilde fiyat geçmişine baktığımız zaman şu an bir önceki saydıklarıma göre daha az değerlenmiş durumda. Yani yaklaşık bir 5-6 kat değerlenmiş durumda. Şu anda toplam arzı 20 milyon ve şu anki fiyatı 2,5 dolar. Sıralamada da 682. sırada. Sitesine baktığımız zaman arkadaşlar şöyle zaten isminden de anlayacağınız üzere game yani oyun üzerine kurulu bir sistem. Bu şekilde oyunlarda biliyorsunuz özellikle CS'de mesela Counter Strike'ta hani çok fazla silah ticareti oluyor. Farklı oyun eşyası ticaretleri oluyor. Veya bazı mobil oyunlarda bile çok fazla alışveriş olabiliyor. Bunlarla sadece oyun ürünlerini alıp satarak çok güzel kar eden tanıdıklarım bile var. O yüzden GameSwap'te bu şekilde oyundaki oyun eşyası ticaretleriyle NFT'leri bir araya getirmiş güzel bir proje. O yüzden GSwap token'ın da zamanla güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Satıldığı borsalara baktığımız zaman şu anda ne yazık ki bir merkezi borsada bulunmuyor. Uniswap üzerinden alım yapabilirsiniz ama Uniswap'i herkes kullanamıyor biliyorum. Yani eğer şu anda almayacaksanız bile kesinlikle en azından sosyal medya hesaplarını takip edin. Yani takipte kalın bu kripto parayı. Gate.io veya Hotbit borsasında listelendiği zaman güzel bir miktar alım yapılabilir. Sonrasında da Binance'te, OKEx'te, Huobi'de listelenirse zaten müthiş seviyelere çıkabileceğine ben inanıyorum arkadaşlar. Yani bu videomuzda sizlerle 5 tane NFT projesini inceledik. Bunlar arasında benim en güvendiğim Rarible, bir diğeri SLP, bir diğeri Bondly arkadaşlar. GameSwap de ileride bir borsada listelendiği zaman çok yüklü miktarda yatırım yapmayı düşünüyorum. Ama TVK ve GameSwap'ten önce diğer saydığım 3 NFT'ye kesinlikle güzel miktarlarda yatırım yapacağım.
Burada bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Uzun vadede yatırım yapacağım coinleri, NFT'leri sizlerle paylaştım. Yani olur da bunlar bir zarar da görebilir. Atıyorum bu NFT'lerden birisi hacklenebilir. Paylaştığım bir kripto para bir borsadan delist edilebilir ve çok büyük zararlara uğratabilir. Bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kesinlikle taşımıyor. Yani kesin bir şekilde yükseleceğini bilsem zaten ben hani bütün varlığımı oraya yatırırım ama öyle bir şey olmadığı için ben bile yatırımlarımı böyle parçalayarak yapıyorum. O yüzden size tavsiyem de bunları tek tek inceleyin. Kendiniz eğer hoşunuza giderse yatırım yapabilirsiniz. Ama lütfen sırf ben bu videoda paylaştım diye hiçbir kripto paraya yatırım yapmayın arkadaşlar. Kendi incelemelerinizi mutlaka yapınız. Videomuz çok uzadı. 35 dakika olmuş. Düzenlediğim zaman bile muhtemelen uzun olacaktır. O yüzden daha fazla uzatmak istemiyorum. Eğer YouTube kanalımıza hala abone değilseniz ve Telegram duyuru kanalımıza, sohbet kanalımıza, sohbet grubumuza katılmadıysanız katılmanızı tavsiye ediyorum. Ek olarak Twitter'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.